Şimdi, şu bizim kapıcı halinin haline bak. İnsan acıyor vallahi. Bir sürü çocuk. Üst baş perişan. Bu büyük şehirlerde ne var sanki hep buraya akın ediyorlar. Ya boş ver hanım. Takma kafanı. Bizim milletimiz böyledir. Büyük şehirde bir şey var zannederler. Köylük yerinden bazı kişiler gelip buralarda çalışıyor. Döndükten sonra yok efendim gurbet şöyle güzel, gurbet böyle bolluk diye milleti kandırıyorlar. İşte bu zavallılarda bir şeysi varsa satıp savup buralara gelip böyle sürünüyor. Yaz, baş ver. Doğru diyorsun, doğru, doğru. <laughs> Ali Efendi. Ali Efendi. Buyurun abla bakkaldan bir şey mi aldıracaksın? Yok bir şey istemiyorum. Allah aşkına şu kaloriferleri iyice yak da... ...şu dokuz numaranın ağzı kapansın. Hep senin aleyhinde konuşuyorlar canım. Kuzum Ali Efendi, senin memleketinde malın mülkün yok muydu? Bu kapıcılıkla sürünüp duruyorsun. Şu hale bak. Yattığın yer yer değil. Aldığın para karnını doyurmuyor. Ah ablacığım ah. Haklısın, haklısın. Herkes de zannediyor ki bu gurbete... ...beş kuruşu olmayanlar... ...bir koyunu gidiyor olmayanlar... ...buralara geliyor zannediyorlar. Ama Allah kimsenin yolunu... ...yolsuza düşürmez. Bizim Değirmenlerimiz mi dönmüyordu? Babam altı çift öküzü birden koşardı. Kim neye daralsa bize gelirdi. Ama gurbet ellere geldik. İş bulamayınca. İşte ona bunu aldandık. Herkes gitti, gitti, gitti. Köyümüzde kimse kalmadı. Biz de malı da varı sattık. Gurbet ellere geldik. Gelmez olaydı. Üzme canını, üzme. İyi olur inşallah. İyi olur inşallah abla. Eğer ki bir sen bir çift öküz alacağım bir sulu tarlam olacak. Hiç kimsenin ağzının kokusunu dinlemem ama ne bir yerde belimi büküyüp bekliyoruz işte. Atsınlar gaybetini. Ne yapalım? Kader böyleymiş. <laughs> Varlığda yokluğa düşürdü söyle Dostlar benim kim olduğunu sormayın Yuhalara çağırdı hep direk direk Kurbet benim kim oldum sormayın Ne olur sormayın Yuhalara çardı hep direk direk Kurbet benimki o Dum olayım Dolsa olayım Köyümüz, tükendi akraba yoktur soyumuz Bacı kardeş göçek nedi dayımız Gurbet benim kim oldum sormayayım Ne olursa Bacı kardeş göç eyledi dayımız Gurbet benim kim o? Kum sallayı, ölem sallayı Babam altı çifti birden koşardı İrgatlar gidince tarla coşardı Kim ne dar bize koşardı Dostlar benim kim o Dum solmayı Kurban solmayı kim ne dar alsa bize koşardı dostlar benimki ki bu dumu sonu yok la, la soğur. Ne hoş olur bizim elin havayısı Ne hoş olur bizim elin bahayı. Çobanlar dağlarda çalar davaları Anam sarı bu beş yüz davaları Gurbet benim ki bu dumsul ayı Va va sornam Anam sağıdı döşüşdanları benimki Dağla soğur. Dağla soğur. Dağla soğur. derdini değil, neler döneyirdi. Babam tanımıştı, herkes sarayırdı. Köye gelen aklı bize inerdi, dostlar benim kim oldum sormayın, ölem sormayın. Köye gelen atlı bize inerdi, dostlar benim kim oldum. Dum sorayı öyle sor. Memleket bulmuş gönül geçmeyi Kitlendi kapılar kimse açmıyor. Şimdi kapımızdan bir kuş uçuyor, gurbet benim kim oldum sormayın, ne olur sokarım. Şimdi kapımızdan bir kuş uçuyor, dostlar benim kim oldum sormayın, ne eder sormayın. canım elifimin gurbet yarası Sararlarsa sakızın tul halası Şimdi veremeyim bir ev kirası Gurbet benim kim oldu sormayın Öyle sormayın Şimdi veremeyim bir ev kirası He, Dostlar benim kim oldu sormayın and that's so you